Haset dediğimiz kıskançlık hastalığının izale edilmesinin yollarını, ilaçlarını konuşacağız inşallah. Maddi hastalıkların ilacı olduğu gibi manevi hastalıkların da ilacı vardır. Bir insanda akıl ve vicdan hakim oldu mu çözülmeyecek mesele yoktur. Akıl ve vicdan perdelendi mi, nefis ve heva ön plana çıktı mı, burada da bütün hastalıklar, problemler, meseleler ön plana çıkmaya başlıyor. Dikkat edin, bütün toplumdaki meseleler, sıkıntılar bir insanın aklını ve vicdanını ve kalbin muktezası olan özellikleri perdelemesindendir. Akıl sıvıştı mı, his ve heyecan, nefis ve heva gibi şeyler de ön plana çıktı mı, bu insandan her türlü yanlışlık beklenir. Çünkü artık bunun yol göstericisi vahiy değil, şeytandır. Şeytan nefsi işletti mi kötülüğe götürür. Başka hiçbir yolu yok. Cenab-ı Hakk'a kendisi adeta kafa tutuyor. Meydan okuyor. Sen bana mühlet ver. Kendileri için beni lanet ettiğin insanları sana isyan ettireceğim diyor. Enteresan bir şey yani. Hani Cenab-ı Hak bizim için onu lanetlememiş. Ona lanet etmemiş ama kendisi hak etmişse de neticede insanın yaratılışıyla hasıl olan bir olay bu yani. İnsan yaratılana kadar şeytan abid bir varlıkmış. İlim sahibi bir varlıkmış. Bazıları melek diyor, melek değil. Meleklerin Cenab-ı Hakk'a isyan etme özelliği yoktur. Şeytan cinlerden bir neferdir. Ve kendisi aynı insanların içerisinde bulunan ve imtihanı gerektiren kuvve-i akliye, gadabiye ve şeheviye dediğimiz üç hisse sahip olduğu için cinler hepsi öyle. Bunlar da imtihana tabi tutulur. Cennetlik de var, cehennemlik de var. Meleklerden kesinlikle cehennemlik olmaz. Allah'a isyan etme gibi bir durumları yok. İmtihanları da yok zaten. Ama bizim aklımız, gadabımız ve şehevi duygularımız, insan olarak söyleyeyim, olduğu için aynı cinler neyse biz de oyuz. Onun için Cenab-ı Hakk'ı kendisi isyan etmiştir. Beni ya Rabbi ateşten, onu topraktan yarattın, ben ondan üstünüm diyerek ırkçılığın da ilk adımını ve tohumunu da yine şeytan atmıştır. Dolayısıyla biz burada ne okuyacağız bugün? Aklın ve sağduyunun hakim olmasını temin edecek düsturlar okuyacağız. Kur'an her derde devadır, manevi olan dertlere.
Kur'an'dan ilk olarak istifade eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve onun da çoğu hadisleri yine vahiy kaynaklıdır. Bunlardan da istifade ettiğimiz vakit inşallah yolumuzu yine ne yapacağız? Aydınlatacağız. Ve bunlardan sağlam bir şekilde ehli sünnet dediğimiz çizgide istifade eden muhakkik, müdakkik ve Kur'an'dan istifade etmiş olan hakiki alimlerin düsturları da bizim önümüze geldiği vakit ve onları dinlediğimiz vakit inşallah doğruya ulaşacağız. Cenab-ı Hak bizi doğrulardan eylesin, doğruluk yolunda yol alanlardan eylesin. Amin. 22. mektup, 1. mebhas, 4. vecih, 4. düstur. Ehli kin ve adavet hem nefsine, hem mümin kardeşine, hem rahmeti ilahiyeye zulmeder, tecavüz eder. Ehli kin ve adavet, yani kin sahipleri ve düşmanlık besleyen insanlar hem kendilerine, hem mümin kardeşlerine, hem Allah'ın rahmetine ne yapar? Zulmeder, tecavüz eder. Çünkü kin ve adavet, kin duymak, düşmanlık duymak ile nefsini bir azabı elimde bırakır. Demişler ki, 1000 dostun varsa az, bir düşmanın varsa çoktur. Her zaman acaba bu düşman nereden gelecek? Acaba hangi yakınıma, sevdiğime zarar verecek? Acaba ne zaman karşıma çıkacak? Acaba, acaba, acaba devamlı ne yapar? Kendisine bu manada zarar veriyor. Kin ve adavet ile nefsini bir azabı elinde bırakır. Hasmına gelen, düşmanına gelen nimetlerden azabı ve korkusundan gelen elemi nefsine çektirir, nefsine zulmeder. Enteresan bir şey. Bir insan birisini sevmedi mi, Allah'ın ona verdiği musibetlerden hoşlanıyor. Adam çocuğunu kaybetmiş mesela. Başına bir musibet gelmiş mesela. Hatta çok aşırı dozda bir sıkıntı, bir musibet gelmiş başına. Ne kadar sıkıntının, musibetin dozu fazla olursa o kadar hoşlanıyor. Bu insanlığa ait bir sıfat değil ki. Canavar hayvanlara ait olan bir sıfattır. Ama düşmanlık hissi aklımızı, kalbimizi, vicdanımızı kayıtladığı için, nefis ön plana çıktığı için bunlar da ne yapıyor? Ön plana çıkmaya başlıyor. Allah o düşmanına nimet verdiyse rahatsız oluyor. Enteresan. Yani kendi zararına bakmıyor mesela, üzülmüyor. Karşı tarafa gelen nimetlerden üzülüyor. Kendisine gelen güzelliklere sevinmiyor. Karşı tarafa gelen sıkıntılara seviniyor. Fıtrat bozuluyor yani.
Yani tabi böyle kin ve adavet hissi taşımayan insanlar bunu anlamaz. Ama genel manada her insanda az çok bunlar olabilir. Demek ki kendi nefsine zulmetmek isteyen bir adam varsa başkasına düşmanlık etsin, kin beslesin ve onun bu manadaki güzel nimetlerini devamlı nefsine acı çektirecek şekilde sıkıntıyla karşılasın. Kim kendisini sevmiyorsa böyle bir yoldan yürüsün yani. Ama kim kendisini seviyorsa başkalarına elinden geldiği kadar hüsnü zanla bakacak, düşmanlık etmeyecek, Kur'an'ın bize emrettiği, Peygamberimizin bize yol gösterdiği tarzda yürüyecek. İnsan olmak istiyorsan, rahat etmek istiyorsan al sana düsturlar, baştan sona bunlar. Sıkıntı çekmek istiyorsan, elem çekmek istiyorsan bu düsturlara riayet etme, muhalefet et, baştan sona sıkıntılar zaten gelip seni bulacak. Toplum niye bozuluyor? Bakın, buraya şu anda zehirli bir gaz birisi sıksa hepimiz rahatsız olmaya başlıyoruz. Dozu ne kadar fazla olursa o kadar rahatsız oluyoruz. Aynı şekilde şu anda manevi gazlar hükmünde, zehirleyici gazlar hükmünde çok şeyler dolaşıyor etrafımızda. Onun için toplum olarak zevk ve lezzetimizi kaybettik. Şahsi alemden zevki kaybettim, ailemden zevki kaybettim. Şirketleşmede sıkıntı çekiyoruz. Toplumda sıkıntı çekiyoruz. Hatta manevi yolda yürüyen cemaatler içerisinde sıkıntılar çekiyoruz. Allah Allah. Devlette sıkıntı çekiyoruz mesela. Tedavisi ne? Tedavisi insan olmak için Allah'ın koyduğu kaide ve kurallara uymaktır. Şu anda bir mühendis bir alet yapıyor. Mesela şu kamerayı yapıyor diyelim. Onun yazdığı kaide ve kurallara göre, prensiplere göre çalıştırmak durumundayım ki faydasını alayım. Ve bunu zarardan da koruyayım. Hayır kardeşim sen ne yazdıysan yaz, ben kendi kafama göre çalıştıracağım dedin mi ömrünü kısaltırsın, perişan edersin. İstifaden de azalır. Ondan da mahrum kalırsın. İnsan da bir makine gibi yani. Nasıl istifade edeceksin bundan? Nasıl fayda göreceksin bundan? Onun mühendisi olan Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kurallar dairesinde hareket edeceksin ki şu ilahi makineden ciddi manada istifade edesin. En güzel istifade eden peygamberlerdir aleyhisselam. Sonra sahabiler ve onların yolundan giden insanlardır, büyüklerdir mesela. Biz de kendi çapımıza göre ne kadar istifade etsek o kadar inşallah biz de lezzet alacağız, zevk alacağız hayattan yani. Ya.
Eğer adavet hasetten gelse, kıskançlıktan gelse o bütün bütün azaptır. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır. Ben haset ettim mi başkasına zarar vermem ya. Kendime zarar veriyorum. Makam sahibiysek ikimiz de ve onu devamlı da kıskanan birisiysem kazandığı her mertebede ben yanıyorum ya. Şeytanın insan yaratılışından sonra Cenab-ı Hakk'ın onunla alakalı açıkladığı hadiseler neyse her açıkladığı mesele için şeytanın yerin dibine gitmesi gibi. Şeytani bir his demek belli ya. Cenab-ı Hak insanla alakalı ne açıkladıysa şeytan yerin dibine battı. Bir battı, iki battı, üç battı, dört battı en son. Ya şeytan alim bir zat yani. Abid bir zat mesela. Daha sonra bakıyorsun ki yerin dibine gitti. Yerin dibine götürecek insanlar çok. Çünkü Allah'a söz vermiş. Bana mühlet ver, ben çok kişi göndereceğim. Cenab-ı Hak da ihlaslı kullarım müstesna diyor. Bu çok mühim. İhlaslı olduğumuz vakit Allah bizi onun şerrinden koruyacak. İhlas da nedir? Yaptığın işte Allah'ın rızasını gözetmek. Benim şu andaki bu fiilimden Allah razı mı? Değil mi? Bak onu düşün, istikametle gidersin. İkinci bir yol. Benim şu anda yerimde peygamberim olsaydı aleyhissalatu vesselam şu durum karşısında nasıl davranırdı deyin, %100 doğru yaparsınız. Çünkü o anda size ilham gelir. Onunla alakalı bilgiye sahip olmasanız da. Çok enteresan. Birisi size sıkıntı çektirdi. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Danışacak kimse de yok farz-ı muhal. Hemen iltica edin. Deyin ki şu anda benim yerimde peygamberim olsaydı ne yapardı? Emin olun size öyle bir ışık yanar ki en doğru kararı verirsiniz. Acaba Allah hangi fiilimden razı olur bu durumda deyin. Allah'a iltica edin, en doğru yolu bulursunuz. Elhamdülillah. Çok büyük nimetler bunlar. Ya, evet. Çünkü haset evvela hasidi ezer, mahveder, yandırır. Mahsud hakkında yani kıskanılan zat hakkında zararı ya azdır veya yoktur. Hasedin çaresi. Evet, haset eden bir insanın, kıskanan bir insanın o vaziyetinin çaresi, ilacı nedir?
Hasid adam, kıskanan adam, kıskanç adam, haset ettiği şeylerin, kıskandığı şeylerin akıbetini düşünsün, sonunu düşünsün. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi hüsün ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır. Burayı açmak icap ediyor. Çok mühim bir yer burası çünkü. Şimdi ben birisini kıskanıyorum. Tamam. Ders diyor ki bana Bediüzzaman Hazretleri, haset ettiği şeylerin akıbetini düşünsün hasid adam. Ta anlasın ki rakibinde olan dünyevi hüsün ve kuvvet ve mertebe ve servet fanidir, muvakkattır. Bir insanın ya manevi yönünü, takvasını, ilmini kıskanacaksın ya da dünyevi olan bazı şeylerini kıskanacaksın. Analizini yapıyor. Düşün bunu diyor. Bir, ya hüsün, güzellik, kadın olsun erkek olsun birilerinin güzelliğini kıskanabiliyor. Ya da kuvvetini kıskanıyor. Ya şu adam çok kuvvetli, vurdu mu deviriyor mesela. Ve mertebe ya da mertebe sahibidir. Gerek dünyevi işlerde yani şirket gibi yerlerde mertebe sahibidir. Veyahut devletin kademelerinde mertebe sahibidir. Ve mertebe ve servet, bu da zenginlik, fanidir, muvakkattır. Evet. Faydası az, zahmeti çoktur. Şimdi bunları analiz edelim. Güzellik kıskanılır mı? Erkekler için de söyleyeyim, yakışıklılık diyelim mesela. Karşıdaki adam yakışıklı. Kıskanılır mı? Nefse sorsan evet. Ben de boylu postlu olsam mesela, yakışıklı olsam, bana hemen bakan vurulsa ne güzel olur. Görünüşte öyle. Hakikatte öyle değil. Çünkü mesele dünya değil ki. Şu dünya fani. 5 gün, 5 ay, 5 yıl, 50 yıl, neticede 100 yıl bitti sen şey. Yakışıklılık da, güzellik de geçiyor. Peki o zaman niye kıskanayım? Çirkin olan bir insan küçük bir sıkıntı çeker kıskançlıktan, şeyden dolayı, çirkinlikten dolayı. Ama hakikatte baktığın vakit bu adam çok böyle sıkıntılı olmazsa haleti ruhiye olarak yani kendisini rahat bir şekilde muhafaza eder. Niye? Çünkü zaten kimse peşine düşmüyor. Kadın olsun erkek olsun ikisi için de söyleyeyim ben. Ama yakışıklı ya da güzel olduğu vakit kendisini 10 sandık içerisinde muhafaza etmeye çalışsa bile onlar zaten gelip onu buluyor. Bakın afet bu yani.
Ama çirkin oldu mu, kendisini az bir muhafaza etti mi, az bir namuslu oldu mu bitmiştir mesele. O zaman ben o adamın içerisinde olduğu afeti niye kıskanayım? Keşke ben de böyle güzel olaydım, yakışıklı olaydım niye diyeyim yani? Adam başında bir sıkıntı var. İmtihanı büyük. Çok sıkıntılı bir imtihan içerisinde. Kendisini muhafaza etmeye çalışsa bile onu cehenneme götürecek çok ciddi manada unsurlar var önünde. Ama ben öyle bir şeyden Cenab-ı Hak beni otomatikman ne yapmış? Muhafaza etmiş. Neyle? Ufak bir deri parçasıyla ya. O zaman niye kıskanayım ben yakışıklı olanları, güzel olanları, kadın erkek neyse fark etmez yani. Demek ki bu kıskanılmaz güzellik. Gelelim ikinci meseleye. İkinci mesele ne? Kuvvet. En fazla hapishaneye uğrayan, en fazla kodeslerde kalan, en fazla dayak yiyen, en fazla sakat kalan, kendi kuvvetine güvenen insanlar. Ya benim kuvvetim onun kadar değilse onu niye kıskanayım ben ya? Çünkü onun başı beladan kurtulmuyor. Gelse birisi mahallede var mı bana yan bakan? Yok kardeşim derim, geçerim ben yani. Niye sana yan bakayım? İmam-ı Azam'a demişler. Ya imam demişler, öküzün önünden niye kaçıyorsun? İmam-ı Azam Hazretleri'nin arkasında öküz takılmış. O da kaçıyor. Ya imam, öküzün önünden niye kaçtın? Onun boynuzları var, benim de aklım var demiş ya. Ama kuvvetli olmuş olsa diyelim, o da bir gövde gösterisine girer. Oradan da sıkıntı büyür. Hem kendisine hem karşıdaki insana zarar verilir yani. Dolayısıyla kuvvet kıskanılmaz. Ya. Ha Allah verdi, şükrederiz. Kullanmayız. Lazım olduğunda da Cenab-ı Hak kullandırtmasın, elbette kullanırsın. Ama normal durduk yerde de bu adam kuvvetli, ondan sonra işte şöyle vurduğunu deviriyor, şöyle kavgada işte şöyledir böyledir ya. Millet benden niye korksun ya? Millet beni gördüğü vakit içi açılsın canım. Millet beni gördüğü vakit kaçacak yer niye arasın yani? İnsanım ben ya. Ya peygamberin yolundan giden bir insanım ya. Ben alim ve fazıl olmak için dünyaya gönderildim. Allah'a kul olmak için dünyaya gönderildim. Millet benden korksun diye göndermedim ki. Ya eğer kuvvet istiyorsan aslanlar, ondan sonra bu manada vahşi şeyler zaten fazlasıyla var. Bana yakışan o değil yani. Etti ki kuvvet kıskanılmaz. 3. Mertebe. Arkadaşlar mertebe sahibi olan insanları da yine kıskanılmaz. Çünkü başları hep doludur. Kafaları hep dumanlıdır. Hep sıkıntılıdır. Dertleri fazladır.
Onun memuru saat 5'te çıkıyor, evine gidiyor rahat. Ama amir öyle değil. 24 saat gariban işin başında. Eve gidiyor, işine takip ediyor. Ya bırak çoluk çocuğa biraz vakit ayır ya. Ya. Hakikaten bazen bakıyorum mesela devlet ricaline. İyi ki de ben devlet ricali değilim diyorum ya. Adam nefes alacak bir şey bulamıyor gariban. Etrafında korumaları, şunları, bunlar, bilmem ne. Bütün ömrü saatli, dakikalı, anlı, hepsi hesaplı. İyi ki de ben böyle değilim. Ha, Allah verdi, elbette taşırız. Ama gidip de onları kıskanacak şekilde onlar işte başbakan oldu, cumhurbaşkanı oldu ya da bakan oldu ya da milletvekili oldu ya da vali oldu deyip onu kıskanmam ya. Ya. Esenyurt'ta geçen sıkıntı oldu diyelim. Ben gitmedim diye kimse ya niye gelmedin demedi bana yani. Ama görevli olan insanlar da herkes tenkit ediyor. Neredeydin kardeşim diyorlar mesela. E şimdi bu kıskanılır mı yani? Aklın varsa tabii. Nefsani olarak baktın mı? Ben onun yerinde olsam herkes beni konuşsa derim mesela. Bu dört kelime müthiş seçilmiş yani. Selahattin abi müthiş yani. Her birisi. Ve servet fanidir. Servete de baktım bak. Ya filan adamın şu kadar malı mülkü var. Kardeşim geçici ya. Bakın gıpta dediğimiz bir tabir var. Haset dediğimiz bir tabir var. İkisi de birbirine benziyor. Ama manen farklıdır. Gıpta özenmek demektir. Keşke bende de olsa. Onunki keşke alınsa değil. Keşke bende de olsa. Ve onun için çalışır, uğraşır. Allah ona ne kadar verdiyse kendi şeyinde değil yani, sıkıntı çekmez yani. Ama ben de keşke böyle olaydım manasında gıptadır. Onun da şartları vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Gıpta iki yerde caizdir. Gıpta iki yerde caizdir. Keşke bende olaydı meselesi. Yani filan adam makam sahibidir. Keşke ben de böyle bir makam olsa. Orayı arama diyor. Keşke benim de malım olsa, onu da arama. Keşke şöyle kuvvetim olsa. Hani başkasını kıskanmak değil. Keşke bende olsa manasında bir özenme. Onu da arama diyor. Güzelliği de arama mesela. İki yerde caiz diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Birisi mal sahibi olup malını hayır yolunda, Allah yolunda harcayan insanlara gıpta edilir, imrenilir ve özenilir. Keşke ben de şu zat gibi mal mülk sahibi olsaydım ve ben de garibanlara, fakir fukaraya, imani Kur'an'ı hizmetler, Allah razı olduğu fiillere bu paramı sarf edeydim. Orada gıpta vardır. Tabi. İkincisi ilim.
İlim sahibidir. İlmini hak yolunda kullanır. Allah'ın razı olduğu şekilde kullananlar da gıpta edilir. Başka şekilde gıpta zaten yine caiz değil. Keşke benim böyle evim olsaydı. O kadar basit düşünme canım. Keşke benim de şöyle bir arabam olsaydı. Oraya da yine gıpta etme. Hani haset olmasa da orada da gıpta olmaz yine. İki yerde olur. Mal sahibidir, malını Allah yolunda kullanır. İlim sahibidir, ilmini de hak yolunda kullanır. Mesele bu. Ya. Bakın merkezden ve yaratılış gayemizden ne kadar uzaklaştığımızı herkes kendi vicdanını yoklayarak buradan rahat bir şekilde görebilir. Evet. Evet, hüsün, kuvvet ve mertebe ve servet fanidir. Fanidir, muvakkattır. Hemen hemen sermaye öyle deniyor yani. 30-40 senede bir el değiştirir. 30-40 senede bir. Yani benim bakıyorum diyelim mesela şu anda 2022 mesela 1922'de benim dedemin babası şeydi yani mülk sahibiydi. O çocuğuna yani benim dedeme, o da çocuğuna benim babama, o da çocuğuna bana diyelim mesela devretti. Yani bir 100 yılda 4 el değiştirmiş oluyor. E ben bunu niye kıskanayım o zaman ya? Bunun kasadarlığını niye yapayım? Olsa hayırlı olsun. Yani istemiyorum manası değil. Hani istemem yan cebime koyması değil. Olanları elbette hak yolunda kullanmak için tamam. Çalışacağız. Zengin olmak için, varlıklı olmak için, mertebe sahibi olmak için ama hepsini Allah yolunda kullanmak şartıyla isteyeceğiz. Olmadığı vakitte de kimseyi ne yapmayacağız bu noktada? Kıskanmayacağız. Niye kıskanayım canım ben yani? Her şey kaderle takdir edilmiştir. Allah bana ne takdir etmişse benim için hayırlı odur. Meşhur Salebe hadisi var biliyorsunuz. Mescide herkesten evvel gelir, mescidi temizler, güzel kokular sürer. Herkesin duasını alan bir zat, Salebe. Ya Resulullah ben de zengin olmak istiyorum. Çok fakir birisi. Ben de zengin olmak istiyorum. Malımla, mülkümle, zenginliğimle hizmet etmek istiyorum. Sabredebileceğin fakirlik, şükrünü eda edemeyeceğin zenginlikten hayırlıdır ya Salebe deyip kaç defa onu huzurundan kovuyor. Yine durmuyor, durmuyor. En son Cenab-ı Hak ona bir mal veriyor. Mal öyle bir afet ki. Mescide ilk gelen zat son gelmeye başlıyor. Cemaati terk etmeye başlıyor. Mal artıyor çünkü. Mal onu tutuyor artık. Belli bir zaman sonra, sonra zekatı inkar eden ve Allah muhafaza zekat memurlarını haraçlıkla, haraç almakla suçlayan bir duruma geliyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki senin diyor bundan sonra zekatın kabul edilmez diyor. Hazreti Ebubekir zamanında geliyor, o da diyor ki Allah Resulü'nün kabul etmediği bir şey ben de kabul etmem. Fesubhanallah.
Nereden? Nereye? Sen hakkında hayırlı olanı iste. Cenab-ı Hak ne verdiyse sen hakkında hayırlısı odur yani. Fakirlikse fakirlik, çirkinlikse çirkinlik, makamsızlıkla makamsızlık mesela. Kuvvetsizlikse kuvvetsizlik. Cenab-ı Hak ben ne uygun görmüşse benim için hayırlı odur diyeceğim. Ama bu çalışmama manasında değil. Çalışıp neticeye kanaat etmek manasında yani. Kimsenin de malında, mülkünde, vaziyetinde, makamında, mertebesinde gözümüzde olmayacak canım. Niye? Allah'ın rahmetini inkar ediyorsun o zaman yani. Allah'ın sana verdiği şeyleri de inkar ediyorsun bu zamanda. Ya. Herkes kendi içini bir gözden geçirsin. Az bir bu manada kırıntılarını muhakkak göreceğiz. Neticede insanız yani. Herkesin içerisinde cüz-i külli olabiliyor yani. Faydası az, zahmeti çoktur. Eğer uhrevi meziyetler ise zaten onlarda haset olamaz. Şu adama bak ya. Her gün teheccüde kalkıyor. Öyle bir haset olmaz ki. Böyle bir kıskançlık olur mu? Ha şu adama bak ya diyor mesela. Ne kadar hayır hasenat dağıtıyor. Böyle bir kıskançlık olmaz. Ya şu adama bak ya. Ne kadar İslam'a hizmet ediyor ya falan şu bu. Keşke yapmazsa. Böyle bir şey olur mu ya? Manevi şeylerde kıskançlık olmaz. Peki yapan nedir? Eğer onlarda dahi haset yapsa, kıskançlık yapsa, ya kendisi riyakardır, gösterişi seven bir adamdır. Ahiret malını dünyada mahvetmek ister. Ben daha çok konuşulayım ondan diyor mesela. Ben daha çok zikredileyim ondan diyor mesela. Keşke o adam da öyle bir meziyet olmasaydı diyor. Bu adam riyakar yani. Belki kendini satmak için yapıyor yani. Niye? Bu adam ne yaparsa yapsın. Ben ihlaslı olayım. Eğer ihlaslı olursam bazen küçük amelim diğerinden 1000 kat daha kaliteli Allah'ın yanında olabilir. Allah neticede nereye bakıyor? İhlasa bakıyor. Bir adam kendi elinden küçük bir keçi geliyor, kurban ediyor Allah'ın yanında. Fazla bir imkanı yok. Ya bir kabul et benden diyor. Başka birisi de 100 tane büyük baş kestiriyor ama insanlar görsün. Allah'ın yanında hangisi kıymetli? 100 tane baş değil, 1000 tane büyük baş kessen Cenab-ı Hakk'ın yanında kıymeti yoktur eğer ihlas yoksa. Ama ihlaslıysan küçük bir şey bile, keçi bile mesela, kurban şartlarını tutan bir kuzu bile kesersen Cenab-ı Hakk'ın yanında daha makbuldür mesela. Değil mi? Allah yolunda değil de insanlar görsün diye dağlar büyüklüğünde altın dağıt, Cenab-ı Hakk'ın yanında kıymeti yok mesela. Ama hakikaten de Allah için imkansız olduğun vakitte bile küçük bir şey veriyorsun, Cenab-ı Hakk'ın yanında çok daha kıymetli, değerli olabiliyor. Onu Allah tartıyor yani. Onun için manevi şeylerde haset olmaz. Haset edenler de Allah muhafaza riyakardır. Ahiret malını dünyada mahvetmek ister veyahut mahsudu riyakar zanneder, haksızlık eder, zulmeder. Hem ona gelen musibetlerden memnun. Fesubhanallah. Birisini kıskandınız mı? Ona musibet geldi memnun olursun. Fesubhanallah. İnsanlığa yakışan bir sıfat değil ki bu ya. Adam çok güzel araba almış, kıskandın, kaza geçiriyor, seviniyorsun. Adam bir kolu kopmuş, daha çok seviniyorsun. Fesubhanallah.
Böyle bir şey olur mu ya? Ama oluyor. Kıskançlık bütün vicdanını yapıyor, örtüyor yani. Ve nimetlerden mahzun olup, musibet geliyor memnun oluyorsun, nimet geliyor mahzun oluyorsun. Olup kader ve rahmet-i ilahiye onun hakkında ettiği iyiliklerden küsüyor. Adeta kaderi tenkit ve rahmete itiraz ediyor. Allah'ın kaderi yazmış onun nimetlerini tenkit ediyorsun. Allah rahmetiyle gönderiyor. Onda ne yapıyorsun? İtiraz ediyorsun. Niye bana daha fazla vermiyorsun da ona veriyorsun diye. Hatta öyle diyorlar. Kıskanç bir adama demişler. Tabii ne derece olmuş ayrı bir konu ama bir hakikati anlatıyor yani. Komşun için, komşusunu da kıskanıyormuş. Sen ne istersen komşuna iki katını Cenab-ı Hak verecek. Çok enteresan. Yani sen kendindeki bana böyle bir apartman ya Rabbi ver, komşuna iki apartman verecek. Ne istiyorsan iki katını ona. Adam düşünmüş. Ne istese iki katı ona gideceği için bir şey isteyememiş. Öyle rivayet ediliyor yani. Bu gibi şeyler genellikle Hazreti Mevlana'nın şeyinde bir hakikati anlatmak için anlatılan şeyler. Demiş ki Allah demiş benim bir gözümü alsın. Allah. Onun bir gözü gidecek. Hala yine işini görecek bir gözü var. Öteki gariban iki gözü gidecek yani. Böyle <laughs> insafsızlık olur mu ya? Ya. Oysa sen akıllı olsan diyeceksin ki misal yani. Ya bana şu kadar bir şey ver. Onu da iki kat gitsin ya, bana ne ondan ya? Diyemiyor. Enteresan. Kaderi tenkit eden başını örse vurur kırar. Rahmete itiraz eden rahmetten mahrum kalır.